Bu yaz. İlk defa
Dünyanın en hızlı sporuna hoş geldiniz.
Arabaların dünyası
Burada yalnızca en iyi olan kazanır.
Uçuşa geçiyor.
Gel böyle.
Şu fırlayışa bakın.
İlk kez yarışta bir tarım uçağı var.
E sağ çıkamaz o.
Dusty, dünyanın en iyi yarışçılarıyla kapışıyorsun.
Fakat tek bir sorun var.
Yükseklerden korkuyorum.
Bu uçağın yardıma ihtiyacı var biliyorsun değil mi?
Evet.
Ne kadar hızlı olduğun değil, nasıl hızlı uçtuğun önemli. Sandığımdan çok daha yükseğe uçabilirsin.
Muhteşem.
O hazır.
Dünyanın her yerinden
Bakın kim kazandı. Musti değil mi ya bu?
Ben Dusty. Yani benim adım Dusty.
Tarla çocuğu.
Uçaklar geliyor.
Vay be! Bulldog.
Aynen öyle.
Çoğu kişi bana sadece İşani der.
Ben elli çupakar. Birçok maceramız olacak. Çok güleceğiz, ağlayacağız, dans edeceğiz. Muhtemelen birbirimizle değil. Hiçbir şey dikkatini dağıtmasın. Ay, ay. Sanki karanlıktan sonra doğan bir güneş.
Otlara serpilen taze gübre gibi. Solmakta olan o güzel otlara.
Sen bu konuya girme Ami.
Küçük uçakları temsil ettiğin için danke. Sen arabasın.
Çok ciddi bir kimlik sorunu.
Disney'den.
Sen beni yeneceksin. Yok ya.
Slinger.
Sana pelerinimi sallıyorum. Papucun dama atıldı.
Bir kahraman arıyorsanız
Sene değildik tamam.
Jersey'e dön seni uyuz.
Gökyüzüne bakın.
Mayday, mayday, mayday. Ah, ah! Düşüyorum, düşüyorum.
Bu çok etkileyici bir ezik takım hikayesi. Old Yeller gibi.
O bir ezik takım hikayesi değil.
Bir kazanan var.
Gel böyle.
Ne?
Aa, olamaz bu iğrenç.
Uçaklar.
Acil durum, acil durum.
Büyük şato, sağ takla.
Hayatımı sana borçluyum.
Sen ağlıyor musun?
Ben ağlamam, İngilizim.
Yakında üç boyutlu sinemalarda.